Sana verdiğim müddetin 3 günü geçti. Daha düşünecek misin?
Zaman bazen en büyük çaredir. Ne malum senin bir hafta sonra gebermeyeceğin?
Ben kolay kolay ölmem. Hele senin cenazene çiçek göndermeden.
Malik kirli işler çeviriyorsun. Ya bir gün kanun yakana yapışacak, yahut da bir kurşundan nalları dikeceksin.
Bana bu lafları senden başka biri söyleseydi çoktan karnına kurşunu yerdi. Ama bir gün sabrım taşabilir. O zaman cesedinin önünde gözyaşı dökebilirim. Ne kadar merhametli olduğumu da bilirsin.
Bilmez miyim? Baban öldüğü gün pavyonlarda göbek atıp üzüntünü gösteriyordun.
Senin arkandan da göbek attırma Makbule. Sana verdiğim sürenin dolmasını sabırla bekleyeceğim.
Allah'ım gönder şu Malik'in belasını!
Sana bir şey söyleyeyim mi köpek? Ben yaramaz bir herifim. Hüsniye diye bir kıza aşığım. Ulan ne yaptımsa kızı tava getiremedim. Sen olsaydın ne yapardın? İki avlardın, belki de kızı yola getirirdin. Biz de iki laf ettik ama yola getiremedik. Şimdi sen Hüsniye olsaydın, yani Hüsniye böyle uslu uslu yanımda otursaydı belki ona açılırdım. Ne derdim biliyor musun? Bayan köpek, lafa şöyle başlardım. Hüsniyeciğim, seni uzun zamandan beridir seviyorum. Hem de çok büyük bir aşkla. Seviyorum. Seni ne zaman görsem kalbim küt küt atıyor. Sana bayılıyorum. Söyle, benden daha iyisini mi bulacaksın? Yakışıklıyım, kuvvetliyim. Eminim sen de beni seviyorsun ama söyleyemiyorsun. Belki de benim için çıldırıyorsundur. Ah bir konuşsan, bana içini döksen. Hüsniye, benimle evlenir misin? Hemen cevap verme, düşün. Ama benimle evlenirsen seni mutlu ederim. Düğünümüzü en büyük salonda yaparım. Sana bir şey daha söylemek istiyorum. Ben çok çocuk severim. Bana bir düzine çocuk yaparsın değil mi Hüsniye?
Tuh edepsiz herif, rezil utanmaz, Allah kahretsin seni!
Ulan ilk defa köpeğe evlenme teklif eden bir sapık görüyorum.
Ayıp değil mi köpekle ilişki kurman?
Ulan manyak mısınız siz?
Manyak sensin! Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalırsın.
Bu adam bir köpekle zina yapıyor! Yakalayın şunu! Yakalayın!
Alçak namussuz! Irz düşmanı!
Yakalayın ırz düşmanını!
Pis!
Alçak! Namussuz herif!
Ulan kadının ateşi başına vurmuş. Köpekle iki laf ettirmedi bana namussuz. Ulan Cemal, başıma bu dertleri açan sensin köpek oğlu köpek.
Ulan Hüsnü! Ulan hergele! Ah ulan! Canına sıçmazsam namussuzum! Seni perişan etmezsem bana da Cemal demesinler!
Bunları al eve git kızım. Kahvede yine toplantı varmış. Başımıza dert oldu. Bir çare bulmazsak yandık kızım.
Kendini fazla üzme baba.
Üzülmemek elde mi?
Arkadaşlar, Suat Bey de geldiğine göre konuşmaya başlıyor. Dinleyin arkadaşlar. İşler oldukça vahim. Makbule Hanım'la konuşmaya gittim. İçeri giremedim. Kapıda Malik'in adamları beklemekte. Beni kapı dışarı ettiler. Bu da açıkça gösteriyor ki Malik işi kuvvetle halletmeye çalışıyor. Bana göre Malik'i yenmenin tek yolu onun kadar güçlü birini bulup onun karşısına çıkarmaktır. Yani...
Evet. Yani?
Yani bir kiralık katil bulup işini bitirmek, onu ortadan kaldırmak.
Yo, bu olmaz.
Niye?
Bu cinayettir. Kanunsuz bir olaydır. Buna razı olmayız.
Rasim haklı. Kaba kuvvet çare değildir.
Dinsizin hakkından imansız gelir. Bunu unutmayalım.
Ben de cinayete razı değilim. Başka bir çare bulmak lazım. Başka bir çare.
Bir çare var. Evet, bir çare var. Hem de çarenin daniskası.
Kimsin sen? Bu mahallenin adamı değilsin. Seni Malik mi gönderdi yoksa?
Telaşlanmayın abicim, telaşlanmayın. Ben casus değilim, Malik'i de tanımam. Malik'in ne olduğunu şimdi burada sizden öğrendim. Yardıma ihtiyacınız var abicim, ben size yardım edebilirim. Evet, edebilirim. Derdinizin çaresini buldum. Anlatayım bakın. Bir belanın karşısına başka bir bela çıkarmak lazım. Malik'in başına birini musallat edeceksiniz ki dünyasını zindan edecek. Ve Malik papuçsuz kaçacak. Ben Malik'in anasını fişmekan yapacak birini tanıyorum. Yalnız arkadaşlar, bir mesele var.
Neymiş o mesele?
Davanızı hallederim. Yalnız bu işin sonunda 500 bin liranızı alırım.
Ne? Ne dedin, ne dedin? Ne dediğini kulağın duymuyor galiba senin.
400 olsun, ayıp ettin. 300 abicim. Bir dakika abicim, yani...
100.000 lira veririz. Başka paramız yok.
Ben iyilik severim. Kabul ediyorum.
He, yalnız bu adamı tanımamız lazım. <laughs> Görelim bakalım. Dediğin kadar yürekli mi? Dediğin kadar bela mı?
Bir yüreği var mangal kadar. O mangalda kimleri kebap etti sayısı belli değil. Size bunu ispatlayacağım. Yarın öğleyin Veli'nin lokantasına gelin.
Nerede bu lokanta?
Önce avansı görelim bakalım. Gözünü seveyim Veli abi. Getireceğim hıyar ne saçmalık yaparsa sesini çıkarma. Kırılanı döküleni öderim. Bizim salatala bir hastalık geldi, kendini kabadayı zannediyor. Buraya gelsin, kurtlarını döksün dedim de. Abicim sevaptır. Yakında zaten tımarhaneye yatıracaklar. Bilirim, sen de sevabı seversin. Nazım da sana geçer.
Garibe yardım sevaptır Cemal. Sen keyfine bak.
Yaşa be! Oh yaşa!
Adam ağzıma etse de sesimi çıkarmam, söz. Yalnız biraz daha para isterim.
Allah senden razı olsun. İş bitsin veririm abicim.